Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, Recep-i Şehrullah mübarek olsun. Cenab-ı Allah Recep ayımızı mübarek eylesin hakkımızda. Bizleri Ramazan-ı Şerif'e de kavuştursun. İbni Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın kendisinin de Recep ayında öğle ve ikindi namazı arasında okumuş olduğu bir duadır. Ve İbni Abbas'tan rivayet edildiğine göre Efendimiz Aleyhisselam böyle buyurmuştur. Kim öğle ve ikindi namazı arasında Recep ve Şaban ayında, sadece Recep ayında değil Şaban ayında da devam edilebilir. Kim öğle ve ikindi arasında bu duayı yedi defa okur ise Cenab-ı Allah meleklere vahyeder. Meleklere nida eder, meleklere seslenir. Ne diye seslenir? Yani mesela sen Recep-i Şehrullah boyunca, Şaban ayı boyunca devam ettin buna. En sonunda Cenab-ı Allah meleklere der ki yedi defaya ne var bunda? Meleklere der ki bu kulumun amel defterinin sol tarafını yakın. Yani ne kadar günahlar varsa bitirin. Allah Allah. Yedi defa. Ekrana kardeşlerimiz versinler bu efendim duayı. Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etubu ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşura. Efendim, öğle ve ikindi arası yedi defa zikrediyoruz. Bu duayla Allah'a iltica ediyoruz. Recep-i Şerif ve Şaban-ı Şerif'te devam ediyoruz. İnşallah bu iki ayın sonunda amel defterinin sol tarafındaki günahlar yakılıp yok edilenlerden, günahlarından kurtulanlardan oluyoruz. Ve